Trakya Üniversitesi Karaağaç Yerleşkesi Müzeleri, Tarihi Gar Binası, Nostaljik Kara Treni, Lozan Anıtı ve dolayısıyla Edirne'nin en çok ziyaretçi çeken turizm destinasyonlarından birine dönüştü. Üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesi'nin bulunduğu yerleşke, Mimar Kemalettin tarafından yapılan tarihi gar binasında şekillenirken, çevre yapıları ile içinde barındırdığı müzeleri, sanat galerisi, tarihi alanlar ve anıt ağaçları ile kültür, sanat, doğa, tarih ve eğitim başlıklarını bir arada sunuyor. Yerleşke, içinde barındırdığı kültürel ve turistik öğelerle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Edirne'ye gelen ziyaretçilerin görmeden gitmediği, kentin Selimiye, Eski ve Üç Şerefeli camilerinin oluşturduğu Altın Üçgen alanında sonraki en önemli turizm destinasyonu haline gelen yerleşke, turizme katkı sunuyor.
İmkanlar dahilinde geziyoruz. Önce Lozan Barış Anıtı'nı gezdik. Şimdi tren garındayız. Buradan da diğer yerlere uğrayarak gezimize devam edeceğiz. Turizm, yerli turistlerin özellikle çok uğrak yeri oldu. Çok güzel güzel oldu yani.
Ya çok güzel. Tarihimizi en azından öğrendik. Biraz dinlemiş olduk rehberimizden. Çevre güzel, yeşil alan. Tarihimizde hiç bilmediğimiz şeyleri duyduk, öğrendik.
Yerleşke, Tarihi Gar Binası, İlhan Koman Heykel ve Resim Müzesi, Milli Mücadele ve Lozan Müzesi, Güngör Rifat Arıbal Koleksiyonu gibi değerlere ev sahipliği yapıyor. Lozan Barış Antlaşması ile Karaağaç'ın tekrar Türk topraklarına kazandırılmasını temsilen Trakya Üniversitesi ile Edirne Belediyesi'nin öncülüğünde yapılan Lozan Anıtı da yerleşkede bulunuyor.
Burası Edirne turizmi için çok önemli bir bölge. Neden dersek Edirne'de 4 bana göre bölge önemli. Birincisi Selimiye, Saray, İkinci Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi ve burası. Yani Edirne'ye gelen, turizmle ilgili gelen insanların uğrak noktasından bir yerdir burası. Özellikle buranın Lozan Antlaşması, bu bölgenin Lozan Antlaşması'yla Türk topraklarına katılan önemli bir bölge. Türkiye Cumhuriyeti'nin bana göre nüfus cüzdanıdır diyebiliriz. Bu anlamda burada tarihi, doğa ve müzelerle büyük bir kompleks var. Özellikle Trakya Üniversitesi Rektörlüğü'nün, üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Erhan Tabakoğlu'nun katkılarıyla burada bir özel korunaklı destinasyon alanı oluşturuldu. Üniversite olarak burada çok önemli turizme katkı sunan öğelerimiz var. Bunlardan özellikle Trakya Üniversitesi İlhan Koman Resim Heykel Müzesi, Güngör Rıfat Arıbal Koleksiyonu, Milli Mücadele ve Lozan Müzesi, şu anda ileriki dönemlerde açılacak olan Tarihi Doğa ve Tarih Müzesi, burada bulunan tekrar bahsettiğim gibi tarihi Mimar Kemalettin yaptığı Gar Binası, Lozan Anıtı ve eski trenlerden oluşan kapsamlı bir turizm alanı var. Aynı zamanda burası açık alan müzesi diyebiliriz çünkü Güzel Sanatlar Fakültesi de buraya çok önemli katkı sunmaktadır. Burada öğrencilerin yaptığı, hocalarımızın yaptığı eserler meydanlarda, alanlarda sergilenmektedir. Bu anlamda tamamıyla turizm için gelen konukları kültürel anlamda, doğa anlamıyla çok önemli katkı sunan bir bölge, doyurucu bir bölge bu anlamda diyebiliriz. Yerli ve yabancı turist yoğunlukta özellikle pandemi öncesi 400 bin ile 600 bin arasında bir potansiyele sahiptik. Fakat pandemi döneminde 200 bin lira kadar düştü. Fakat şu anda turizmde bir canlanma görüyoruz. Sayı gittikçe artıyor. Şu anda özellikle bulunduğumuz müzeden de bahsetmek istiyorum. 850'ye yakın eser var. Bu da çok önemli bir eser koleksiyonuna sahip olduğumuzu belirtmek istiyorum bu anlamda. Türkiye'deki özel müzeler arasında en büyük koleksiyona sahibiz. Çünkü eserlerimiz oldukça değerli.